Tara tara. Na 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 na.
Kurt bakışlarında hayat bulduğum, sen benim her şeyimsin.
Evet. Merhaba arkadaşlar. TikTok hoş geldiniz. Hadi biraz TikTok.
Kurt bakışlarında hayat
Bize de bir yayın patlar mı ya?
Dur açayım. Hı. Siz de bunu alın.
Teşekkür.
TikTok'u ilk defa indirdim bu arada. Hiçbir algoritmayı ellemedik. Bakalım çıkacak videolara bir bakalım şöyle birazcık. Daha sonra ben kaçayım. Ya TikTok'u da arada böyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü yani TikTok'u gerçekten çok büyük bir kitle kullanıyor ve kitleyi de böylece bir aslında analiz etmiş oluyoruz. İnsanlar neler çekiyor, neleri beğeniyor, neleri yorum atıyor. Bunları aslında ne kadar sevmesek de kullanmasak da bir e, göz yani önüne almak istiyor insan. En azından ben istiyorum çünkü benim işim bu direkt. Hadi bakalım.
Cefakar insan be.
İlkten bir sesini arttıracağım sas. İyi mi şu an? Tamam. Bak şimdi. Bir tane count yapmak istiyorum. Her fiziki olarak rekabet, güzellik kavramı içeren veya cinselliğe vurgu yapan video gördüğümüzde bu count'u arttıracağım. Gerçekten çok küçük bir video şeyi bence konseptini kapsıyor ama bakalım kaç videodan kaç çıkacak. Şu an bunu bir yapıyorum, hadi bakalım.
Hey. Aha. Yeah.
Tamam.
Ha?
Neyi çözünecek? Hocam direkt karşı tarafa fırlat. Yüzünüzde patlamaz değil mi hocam? Bir şey olmaz. Hocam üstümüze sıçrar. Aha, kulağımı hissetmiyorum.
Bugün evi temizleme sırası sende miydi? Hayır sendeydi. Hayır sendeydi, çok iyi.
Şuraya geçin, fotoğraf çekeyim size. Geç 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 git git git. Bekle Zeyno orada.
Bu arada TikTok'a ilk defa giren birisi olarak şu an memnunum halimden. Eskiden direkt böyle pat diye aşırı anlamsız korkunç şeyler çıkıyordu. Şu an öyle değil.
Nairo annenin yanına geç. Geç annenin yanına.
Ben de neler
Bekle Zeyno. Nairo annenin yanına geç.
Soy Daney de Barrera Rojas.
İki.
İki.
Biz sayıyoruz iki.
Mükremin.
Ay çocuk düşecek. Ya seni ne yaparım şimdi biliyor musun? Rize.
Bir şey olmaz. Korktum.
Ha arkadaşım.
Bunlar artık
Ne yaptınız? Sonra?
Hiçbir şey.
Sakın kar yemeyin. Bakın temiz görüntüsüne aldanmayın. Güzelce uyarıyorum çünkü eriyince içinden bir ton pislik çıkıyor. İzle.
Bu çocuk da çalmaktan bıkmadı abi.
Iy.
Sakın
C Banner, teşekkür ederim, hoş geldin.
Kar yeme.
Şu sigaraya da iki lira zam geldi. yirmi lira oldu ya. Tanesi bir lira geliyor ya.
Kaliteye bak.
İçmeyin diye
Evet, herkes D L S R'la çekiyor artık gerçekten.
yapıyorlar. İçmeyin.
İçmeyin diye mi yapıyorlar?
Evet.
E tuvalet kağıdına da zam geldi. Sıçmayın diye mi yapıyorlar?
Baba yak, hadi bir sigara.
Baba yak. Ulan.
Şu sigara...
Şu gülüşün, şu gülüşün iticiliği var ya hani böyle kendimi...
iki lira zam geldi.
Yeter ki sen kulun olayım. Bir dile bin yıl kölen olayım.
Halen TikTok'u ilk defa gir- giren birisi olarak halimden memnunum. Halen gayet iyi videolar. Kötü değil yani, tatlı hepsi birçoğu.
Ben diğer sultanlara benzemem.
Kabul edilebilir, evet.
Ne emredersin?
Kardeşim yılan yap kendine.
üç.
Yok.
üç abi.
üç, üç değil ya, bunda bir şey yok.
üç.
Kardeş.
Dans ediyor lan normal bir şekilde. Ne cinsellikle alakalı hiçbir şey yok. Var mı?
Yılan yap kendine.
Değil be. Hiçbir şey yok bence.
Tamam iki hadi iki.
Pardon.
Olsun.
Elektrik faturanız ne kadar?
Bu çocuk. Özür dilerim ama.
Bu çocuk değil,
Bu çocuk komik değil ya.
Bitmedi abi işte bu. Bitmedi.
Ama komik değil
Ölecek, ya. Ölmedi daha.
Ölecek ne alaka?
Yani e, tabii ki gerçek olarak ölecek değil. Şey olarak sönecek yani yönü.
Ha, Yani
ne sönecek? dört yıl, dört yıldır var yani ortalıkta. Ölmeyecek bence.
Geldi.
Fatura gelmemiş. Ferman gelmiş padişahtan. Bu ne Allah aşkına ya? Saray faturası mı?
Lan Discord'um çöktü. Ne oluyor? Lan Discord'uma ne oldu benim? Discord'um çöktü.
Bana da öyle oldu.
Sizin de mi çöktü?
Odaya giremedim. Yalvardım beni çekin diye.
Ha, tam geldi mi yayın? Okey.
Ödüyoruz sanki. Lan.
Şey mesela Salih Reis'in
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. Psikoloğa gittim, incinmişsin dedi. Okumuş kadın tabii. Elektrik faturan dokuz yüz elli sekiz T L gelmiş diyemedi.
tamam, tamam.
Sayacı okuyan görevli sayacı okurken kahkaha mı attı acaba? Faturaya random atmış adam. Rastgele rakamlar yazmış. Faturadan T R T payını kaldırmışlar şükür. Yerine Netflix yüklemişler. Senelik de üyelik yapmışlar. Şuna bak, faturada ben hariç herkesin payı var. Bizim evde nükleer santral varmış, haberimiz yok. Çernobil bizim salonda çekilmiş. Evde Pikachu beslesem bu kadar olmaz ya. Ama bundan sonra
Hayır, chatte chatte komik dedi bazı. <laughs> Okuyacaktım lan, ne oluyor?
Discord'um mu çöktü lan ya benim? Ha tamam.
Yok.
Hayır hayır buradayız.
Dikkatli
Buradayız.
Ne yapacaksınız?
davranacağım. Evin balkonunu rüzgar gülleriyle donatıp kendi elektriğimi üreteceğim.
Yok ya, chatte komik diyen birisi
Rüzgar enerjisi
Bak.
varsa yalan söylüyordur yani.
Tamam. Espriler yaratıcı. Ama şey komik değil.
Değil abi espriler.
Ya fena değil abi espriler. Güldür güldür seviyesinde espriler var işte, anladın mı? Hani o aşırı cringe de değil tabii ki. Ama komik olmayan şey şu, bakın artık ee, bence şu an Türk, ya Türk mizahı değil, global mizah olarak biraz daha böyle şey mizahına yöneliyor insanlar. Daha yeni jenerasyon bahsediyorum. E, tabii ki bunları gülen genelde otuz yaşındakiler güler bunlara. Ama biz Z jenerasyonu olarak <laughs> herkes hakkında şey konuşacağım, herkes olarak konuşacağım. Biraz daha beklenmedik mizahlara gülüyoruz. Beklenmedik dediğimde absürt ya. Absürt mizah en mantıklı tanım.
Aynen, ani absürt şeyleri.
Aynen mesela
Mesela şu adam bir anda osursa ben gülerim abi.
ya da böyle
Hiç beklemiyorsun.
Ben gülmem.
tam çok hiç beklemediğim bir anda karşısındakinin anasına tam sövecekken video bitse ben yani anladım, hatta gülmem tabii yine de yani <laughs> o tarz, anladın mı?
Orospu dese mesela.
O, neyse. Bu ne?
Bu ne lan? Koyun.
Ben ben halimden memnunum.
Mesela bu görüntüyü hayatın boyunca bir daha göremezsin ama TikTok bunu sana sağladı.
Bir daha gör, evet, TikTok.
Bu, bu hayvan donmaz abi.
Koyunu
Kurtarıyorlar. Çocuk doğuruyor mu koyunu? Ne oluyor şu an?
ya tatlı. Dünya üzerindeki ilk koyun.
Biraz kötü bir halde bu koyun. yedi yüz yıllık, yedi yüz yaşında Türk.
<laughs> yedi yüz yaşında koyun. yedi yüz yaşında İzmirli koyun. Allah. Ya.
Şeytana sormuşlar dünyada en çok ne olmak istersin diye.
Ee, üç.
Dur.
Şeytan demiş ki bir erkeğin ikinci karısı olmak isterim.
üç ya.
Çünkü birinci karısı
üç üç.
Ay benim kara kuzu ee, aman da
Bu da, bu da yeni başlayan bir şey.
Güzel ya, tatlı.
Artık yani bence kokusu çıktı ya artık.
kurban olsunlar verene kurbane kurbane le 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 le.
Peki her gün bu martıyı buraya nasıl getiriyor bu adam?
Çok iyi oluyor zaten, çok güzel. Bunun twerk attığı video var, çok güzel şu an.
Yalan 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 yalan. Kelimelerine dikkat et. Kelimeme dikkat etmiyorum. Kelimelerine dikkat.
Bu değil, bir dakika. Twerk attığı video nerede bunun ya? Hep mi twerk atıyor lan bu? Hepsinde twerk var çünkü.
Hepsinin bir arkası dönük.
Hepsinde bir twerk sezdim ben de, evet. Nerede o ya twerk'lü? Üstte mi kaldı? Çok izlenmiş olması lazım.
Tamam boş ver.
O twerk, o götü göreceğim lan.
Abo. dokuz nokta dokuz milyon izlenmiş yukarıdaki ona bak.
Hayır o, o göt değil.
Heh, o.
Yalan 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 yalan.
En üstte mi lan acaba?
Lan orada yapıyor işte.
Vere vere saçma sapan.
Tam orada yapıyor.
Hayır o, hayır o değil ya.
Sahip çıkarım.
Eşarı ha, burada ya. O göt buradaymış. otuz milyon izlenmiş.
Eşarbını ya, eşarbını yan bağlama kurban olayım. Allah'ın adını verdim.
Eşarbını
Evet. Tamam gördüm.
He.
Bu ne lan?
Dört.
Mikrofonu görüyor musun?
Dört değil, üç.
Ne?
Mert, mikrofondan haberin var mı? Bu mikrofon gayet kaliteli bir mikrofon abi.
Düzelttim.
Ya videodakini diyor
Mikrofon kaç lira?
Sen
ya.